Migros TV'ye hoş geldiniz. Migros TV izleyicilere özel yaptığımız İngilizce videolarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz son videomda birine bir şey teklif etmek nasıl söylenir İngilizce'de, bunlara bakmıştık. Ve bu videoda istiyorum ki bu teklife nasıl cevap verebiliriz, nasıl karşılık verebiliriz, bunlardan bahsedelim. Yani bir teklifi nasıl kabul edebiliriz, nasıl reddedebiliriz, reddedersek nasıl bahanemizi sunabiliriz, bunları öğreneceğiz. İsterseniz daha fazla uzatmadan başlayalım ve tek tek bu ifadelere bakalım. Let's go. İsterseniz öncelikle kabul etme ifadelerinden başlayalım. Yani accepting. Bir şeyi kabul etmek için neler söyleyebiliriz? Bir şeyi kabul ettiğimizi söylemek için neler söyleyebiliriz? Nasıl teklifte bulunuyorduk? Son videomuzda öğrenmiştik. Bir sürü ifade öğrenmiştik ama would you like to ile girebiliriz. Bize dedi ki would you like to go for a coffee? Karşımızdaki kişi bize would you like to go for a coffee dedi. Benimle hani kahve içmek ister misin? Kahveye çıkmak ister misin? O zaman bu teklifi nasıl kabul edeceğiz? Tek tek ifadelere bakalım. Birinci ifademiz sure olabilir. Yani tabii ki. Tabii ki gidebiliriz. Ya da yes please. Evet lütfen gidebiliriz. Tekrardan kabul ediyoruz. Bunun dışında I'll definitely be there. I'll definitely be there. Yani kesinlikle orada olacağım. Definitely, kesinlikle. Be there, orada olmak. I will definitely be there. Ya da I'll be there for sure. Yine aynı anlama geliyor arkadaşlar definitely olanla. For sure aynı anlama geliyor. Kesinlikle orada olacağım. Ya da ben bunu çok fazla kullanıyorum. Yes, I'd love to. Yes, I'd love to. Yani çok isterim gelmeyi. I'd love to, çok isterim anlamına geliyor. Bunu her türlü teklifi kabul etmekte kullanabilirsiniz. Ya da daha böyle kısa ve net olmak istiyorsanız cool diyebilirsiniz. Cool da yine kabul etme ifadeleri arasına giriyor arkadaşlar. Ya da awesome. Awesome. Awesome ifadesi de yine çok heyecanlandınız bu fikir için ve harika, kesinlikle geliyorum anlamında awesome ifadesini de kullanabilirsiniz. Awesome kelimesini geçmeden önce telaffuzuyla alakalı hemen bir şeyin altını çizmek istiyorum. Biliyorsunuz orada W olduğu için awesome şeklinde söyleme eğiliminde bulunabiliyoruz. Bu benim de zamanında yaptığım hatalardan biriydi. Kesinlikle altını çizmek istiyorum. Awesome. Buraya fonetik yazılışını da koyacağım. Bu noktaya dikkat edersek doğru telaffuzu yapabiliriz. Awesome. Awesome. Tamam. Ya da that sounds fun. That sounds fun. Yani kulağa eğlenceli geliyor. Bence eğlenebiliriz. O zaman yapalım. That sounds fun. Bu da bir kabul etme ifadesi. That sounds great. Aynı şekilde that sounds great. Yani harika geliyor kulağa. Kesinlikle yapalım. Bir sonraki ifademiz de şu olabilir.
Yeah, sounds good. Yani evet, hani kulağa iyi geliyor. Yeah, sounds good. Ya da neden olmasın? Bunu ben de yine çok fazla kullanıyorum. Neden olmasın? Why not? Why not? Would you like to go for a coffee? Oh, why not? Neden olmasın? Why not? Ben T'yi okumadım farkındaysanız. Tekrardan telaffuz olayına geldik. Amerikan İngilizcesinde T'nin okunmadığı çok fazla durum oluyor. Yine o durumlardan bir tanesi ama sorun değil. Why not şeklinde de söyleyebilirsiniz. Ama isterseniz why not şeklinde de söyleyebilirsiniz. Ve diğer bir kabul etme ifadesi de that would be fantastic. Oh, that would be fantastic. Yani mükemmel olur. Fantastic, yani fantastic çok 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 güzel anlamına geliyor. Harika, mükemmel anlamına geliyor. Hani bunu yaparsak çok güzel olur. That would be fantastic. Mükemmel olur. Ya da tekrardan kabul ediyorsunuz tek bir kelimeyle. Great diyebilirsiniz, cool diyebilirsiniz, yeah, sure diyebilirsiniz, yes please az önce öğrendiğimiz gibi ve kaçta olacağını sorabilirsiniz. What time? What time? Yani saat kaçta anlamında. Ya da mesela çoktan ayarlanmış bir parti gibi bir şey var ve ona çağrılıyorsunuz. O zaman şu şekilde sorabilirsiniz. What time is it? Yani parti saat kaçta anlamında. What time is it? Saat kaçta? Ya da tekrardan kabul ettiniz. Of course dediniz. Sure dediniz. Ve şunu sorabilirsiniz. Where is it? Where is it? Yani nerede? Parti nerede? Where is it? Ve sonunda da artık anlaştınız kaçta nerede olacağına. Son olarak diyebilirsiniz ki okay, thanks for inviting me. Yani beni davet ettiğin için teşekkür ederim. Thanks for inviting me. Bu arada bu davet etme ve edilme ifadelerinde suit kelimesi çok fazla kullanılıyor. Suit uymak demek arkadaşlar. Evet, takım elbise anlamına da geliyor ama bu davet etme, edilme konuşmalarında uymak anlamına geliyor. Peki bu ne demek? Mesela what time suits? What time suits? Yani hangi saat sana uyuyor diye soruyorsun. Mesela sen de buna cevap olarak 3 p.m. suits me diyebilirsin. Yani saat 3, öğleden sonra 3 bana uyuyor. Suits me, bana uyuyor. Ya da 3 p.m. suits, direkt uyuyor anlamında da söyleyebilirsiniz. Ve şimdi geldik refusing ifadelerine, yani reddetme. Size bir teklif geldi tekrardan. Aynı teklif geldi diyelim. Would you like to go for a coffee? Sen de dedin what time? Direkt hani önce cevap vermeden önce what time diye sordun. Ona göre evet ya da hayır diyeceksin. O da sana gidemeyeceğin bir saati söyledi. O zaman şu şekilde reddedebilirsin. I'm afraid I can't. I'm afraid I can't. Yani korkarım yapamam. Ya da bir bahaneyle, bahane değil de ya da gidememe sebebini söyleyerek de reddedebilirsin. Nasıl reddedebilirsin? Must kullanabilirsin. Mesela şunu yapmam lazım. I must be studying. Ya da I must study. Çalışmam gerekiyor. Ya da I must help my dad ya da I must help my mom. Yani babama ya da anneme yardım etmeliyim anlamında. Ya da mesela yemek teklifi yaptı sana. Yemeğe gitmek ister misin diye.
Sen de yine aynı şekilde reddedebilirsin. No thanks diye. No thanks çok direkt bir reddetme bu arada. Hani böyle direkt istemiyorum, hoşça kal gibi oluyor. Ama no thanks dedin, reddettin. En azından teşekkürler deyip kibar olduk. Ve sebebini söyleyebilirsin. I'm full. Yani çok tokum. Tokum. I'm full. Ya da I'm stuffed. Stuffed, full'dan daha böyle yüksek bir seviye. Yani full doydum, tokum. Stuffed, tıka basa tokum. Ya da direkt meşgul bir insan olabilirsiniz. Gitmek istemiyor olabilirsiniz. Şöyle bir ifade kullanabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki sorry but I'm too busy. Sorry but I'm too busy. Yani üzgünüm, çok meşgulüm. Ya da çok isterdim ama böyle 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 diyebileceğiniz bir ifade var ki bence birçok yere uyar diye düşünüyorum. O da I'd love to. Az önce dediğimiz gibi I'd love to. Çok isterdim. But ama. Amadan sonra artık bahaneniz neyse. İşte but my friends are coming that day. Yani o gün arkadaşlarım geliyor. Ya da I must be at home. I must be at home by 12. Mesela çok geç saatte partiye çağırdılar ve diyorsun ki I'd love to but I must be at home by 12. Yani saat 12'de evde olmam lazım, 12 olmadan. Ya da direkt I'd love to but I can't. İsterdim ama yapamam, gelemem. Another time maybe. Yani başka bir zaman belki. Neden olmasın? Bu şekilde de söyleyebilirsiniz. Ya da I can't make it. Yani yapamam, gelemem. Bu hani benim elimde olan bir şey değil, but I can't make it. Yapamam. Ya da sizi bir şeye çağırdı. İşte atıyorum bir konser gibi bir yere çağırdı diyelim. Rock konseri diyelim. Sen de şu şekilde reddedebilirsin. Diyebilirsin ki sorry but I don't like rock music. Üzgünüm ama rock müzik sevmiyorum. Hani bu şekilde de reddedebilirsin. Ya da son olarak söyleyebileceğiniz şey, bence bu çok işinize yarayacak. Come up. Bir şeyin beklemediğiniz bir anda ortaya çıkması. Yani sizi davet etti ve siz kabul ettiniz ama sonra diyorsunuz ki sorry but something came up. Sorry but something came up. Yani üzgünüm ama bir işim çıktı. Aynen, something came up. Bir işim çıktı, bir şey çıktı ortaya, o yüzden gelemiyorum anlamında. Migros TV'de bu haftaki İngilizce videomuz bu kadardı. Umarım tekrardan işinize yarayan bir video olmuştur. Teklif etme ifadeleriyle beraber bunları tekrar ederseniz bence tam olarak oturur diye düşünüyorum. Geçmiş videoları kaçırdıysanız Migros TV kanalını kontrol etmeyi unutmayın ve ayrıca bundan sonraki içeriklerimiz için de Migros TV kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Çünkü burada olacağım. Yorumlarınızı da okuyor olacağım. Yorum bırakmayı da unutmayın. Ve bu videoyu da beğendiyseniz like butonuna basıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki Migros TV videosunda görüşmek üzere. Bye bye.